Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Geçen ne yaptık? Hwoarang'la oynamıştık. Şimdi Arcade modda arkadaşlar. Karakterimiz hangisi olacak? Ben Eddie'yi seviyorum. Yani en çok sevdiğim karakter. Hwoarang'la çektim ve sonra Eddie kombolarını çok beğeniyorum. Ve şimdi Yoshimitsu, kılıç üstünde yürüyen adamla. Hoppa, şöyle yaptık. Gel bakalım. Ve işte bu kadar. Ve gel bakalım şimdi. Ve gayet güzel kombolarımız var arkadaşlar. Perfect çektik. Ve Paul çok sert vuruyor ya. Kemik kıran Paul derler buna. Bak, savunması da iyidir. Ve yine perfect çektik. Aslında Capoeira çok açık veren bir dövüş sanatı arkadaşlar. Yani çok açık veriyor ama bu oyunda pek bir şey yapamıyorlar Capoeira'ya karşı. Ve şimdi karşımızda King var. Yine perfect çektik. Ve yine perfect çektik. Bütün herkese perfect çekeceğiz gibi. Ve Zayu'ya perfect çekemedik. Zayu çünkü bizim canımıza okudu. Ben zamanında Zayu'dan çok korktum. Zayu'yu yenemediğim çok oldu ya. Çok şey bir karakter. Kısa boylu olunca skill'lerden çok çabuk kurtulan bir karakter. Seni çekemeyeceğim ben Zayu'cum. Bak gene kurtuldu. Bak ya. Final round. Yenildim abi. Zayu'ya yeniliyorum ben. Güzel. Ve Lee ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Ya hareket deneyeceğim. Hareket denemeyeyim en iyisi. Standart combo ile gideyim.
Tuş sesini duymuşsunuzdur. Ve Bruce Lee, Li Fei Long'tur arkadaşlar. Street Fighter evrenindeki karşılığı. Tekken'de de tekrar yenilmek istemiyorum lütfen. Ya gene yenildim ya. Tamam. Çok hareketli çocuk. Of, tam Bruce Lee tarzı. Güzel.
Round one. Fight.
Ya hayır, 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 hayır. Hayır, sakin ol, sakin ol. Biz savunmayı böyle aşıyoruz. Zıplayıp yukarı, geçen videoda söylediğim gibi.
Round one.
Oo, Hwoarang. Kardeşim bir dakika sakin ol. Ne oldu canım? Bak hareketi gördün mü? Hareket yapma, hareketin kralını görürsün. Bu Eddie için söylenmiş bir sözdür arkadaşlar. Oo.
Hayır. Güzel. Ya hayır, ben buna yenilemem. Perfect çekecek. Geçen maç perfect çekti. Of. Neyse, perfect çekmesine izin vermedik. Neyse, şöyle bir açılış yapalım. Abi ne yapıyor bu? Ya kendim fırsat veriyorum. Vur şöyle. Ogre geldi. Ogre basit ya. Hani basit demiştin dediğini duyar gibiyim. Gerçekten basit. Ben şey yapmadım sadece. Basit arkadaşlar, basit. Bak şimdi size basit olduğunu ispatlayacağım. Sadece kendimi vermedim. Şimdi Ogre'nin en basit hali. Yani bir bölüm sonu canavar olmayı hak eden bir karakter değil Ogre. Yani oyun tarihindeki en zayıflarından biri diyebilirim yani. Çünkü şey yok. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi Eddie'nin film setini izleyelim arkadaşlar. Neler varmış sonrasında. Saçlarım da ipek gibi. Evet, siyahi bir abimiz indi. Eddie'nin odası saat 11. Eddie bekliyor. Gayet cool bir şekilde bekliyor. Ve odada bir siyahi adam var. Sen evimde ne yapıyorsun lan diyor. Adamı dövüyor. Sonra annem nerede diyor. Yemek hazırladı mı diyor. Annen orada diyor. Yok be, anne değil, ben uydurdum. Yemek <laughs> hazırladı mı? <laughs> Eve gelen adamı bu soruyu mu soracaksın? Tekken. Görüşürüz.